Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Adanaspor ve Pendikspor arasında oynanacak olan karşılaşma, genel olarak her iki takımın da ligde aldığı sonuçlara bakıldığında çekişmeli bir mücadeleye sahne olabileceği düşünülmekte. Her iki takımların da son oynadığı maçlara baktığımız zaman, genellikle karşılıklı gollerle sonuçlandığını görmekteyiz. Ayrıca, bu iki takımın karşılaştığı son maçlarda genellikle 2,5 gol barajının aşıldığı görülüyor. Yani çekişmeli, bol gollü bir mücadele bekleniyor. Ancak her iki takımın da son oynadıkları maçların sonuçlarına bakılacak olursa, Pendikspor'un son maçlardaki galibiyetlerini göz önünde bulundurarak, bu maçta da üstün gelme ihtimali olduğu düşünülüyor. Tahmin MS2 oran 1.64.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.